Hepinize cennetten selamlar dostlarım. Sizlerle birlikte 3. kademe kartlarımızı inceliyoruz. Kart inceleme videoları uzun zamandır gelmiyordu. Siz özlemişsinizdir diye bu videoyu çekiyorum. Siz özlemişsinizdir. Saçım dostlarım bu videoda 40 abone, 41 abone olursak saçlarımı kesiyorum. Saçlarımı daha güzel bir şekilde yapacağım. Bu saçlardan sıkıldım zaten. Tamam. Tamam. Bir tane Ferdi Kadıoğlu'muz var. Ferdi Kadıoğlu'muz var. Türk. Valverde. Neymar. Neymar. En iyi kart Neymar burada dursun. Çünkü bunlardan çok açmadım. Modric. Kaç biliyorsunuz? Verratti. Modric. Modric. Nunes. Bunu bilmiyoruz. Gabriel. Gabi. Masukau. Masukau. Ako. Ako. <laughs> Okuyamıyorum. Alexander. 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 Bilmiyorum. Nasıl? Ne Çakır? Bizim var. Futbolu bırakan bir kardeşimiz. Tonali. Tonali. Ve Mane. Az programlara geçiyoruz. Lewandowski hologramlı. Valverde. Mendy. Bellingham. Evet dostlarım, bu kadardı. Daha da böyle kart inceleme videoları gelmesini istiyorsunuz. Bu videoya 5 like gelsin. Her gün 5 like istiyorum ama gelmiyor.
Bitti. Daha sonra böyle kartlarımızı incelemeyi istiyorsanız kartları inceleme videoları gelmiştir. O yüzden 5 like. Her gün 5 like. Her videoda 5 like ediyorum. Hiçbir like gelmiyor. 0 like. Yani 5 like ya. 5 like. Bari bir like atın ya. Bir like bile gelmiyor. O yüzden ben buna sıkıntı yapıyorum. Video gelemiyor. Düşünüyorum videolar için. Değil mi? Bir de bir gamer'ın kanalına diyorsun ki bir gamer'ın kanalına video gelecek mi? Video gelecek onunla yakında, bir yıldır gelmiyor diyorsunuz. Ama gelecek. Daha onun yerine uğramadık. Yılda bir kere uğrayabiliyoruz. Yani en az bir kere. Görüşürüz. Bay bay.